Anım başlıyor yani, otobüs kullanacağım.
Ahmet gel. Gel oğlum fotoğraf çek.
Evet.
Otobüs kaptanıyım ben.
Yani.
Gel.
Şimdi arabayı kullandıktan sonra
Zaten bize iş teklif ederken muavinlik falan değildi değil mi?
<laughs>
Valla ben kaptanım yani.
Evet, eğlenceli bir şekilde.
Ama sizin için öngördüğümüz hep pazarlama. Böyle bir şekilde satarız.
Ahmet çeker misin? Tamam Ahmet sen çek. Tamam.
Oldu mu? Tamam. Gerçi biz akşam ne çekeriz bu? Hı hı. Dursun ya da şu an arabada ya.
Evet, heyecanlı dakikalar başlıyor. Ayarladın mı, tamam mı?
Ayarladım.
Evet, tüm paylaşımlar yapıldı. Siz bu videoyu izlemiş olduğunuzda Instagram'da ve internet sitelerinde aracın fotoğraflarını görmüş olacaksınız. Bizler de videoyu kısmetse bu akşama.
Başım isteyeceğim, ona göre çek iyice.
Değil mi? O zaman buraya alacağız.
Ses var mı? Ses var. Burada burada.
<laughs> Orada mı? Ha, tamam.
Tabii.
<laughs> İrem Hanım sizi zorlu dakikalar bekleyecek içeride.
Heyecanla bekliyorum.
Ben, ben de koltuğun ayarlanmasını heyecanla bekliyorum. Hadi bakalım.
Böyle geçiş olmaz ama İrem Hanım.
Nasıl, nasıl yapacağız?
Yo.
Oo, tamam, ona artık biz hazırlıksız geldik ya, bir külçe altın falan getirmemiz lazımdı. Zümrüt'ün direksiyonunu almak kolay değil. Evet, şimdi bir dersini de almış olalım.
Evet. E, kontak anahtarına basıyoruz.
Evet, bastık.
Evet. Bir defa. Evet. Tamam. Kapımızı kapatıyoruz. Evet, evet.
Kapımızı kapattık.
Doğukan'ı almadık mı oraya?
Doğukan.
Evet.
Doğukan Bey gelmeyecek mi o zaman?
Doğukan'ı almıyor muyuz?
O dıştan çekecek.
Evet, resim çekimleri yapılıyor içeride.
Gel Cenk Bey oturun.
Cam, camı açalım.
Şurada şöyle.
Necati abi, koltuğu kaptırdın. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet.
Koy, efendi indiriyoruz hemen.
Bir dakika, bir şöyle bir Video.
Tamam efendim.
Fren.
Alttan basıyoruz. Evet. Özür dilerim.
Tabii.
Şu şekilde.
Aa, tamam, tamam.
Evet.
Vitese girmemiş.
Tam bir şey olmadı. Düzelsin ondan sonra. Şöyle. Evet, gidiyoruz.
Bayağı keyifliymiş aslında.
Değil mi? Çok keyifli.
Bir ilk başta böyle bir acaba mı dedim yani ama
Çeksen onu çek. Geniş alalım.
biraz geniş alacağız değil mi kaptanım?
Geniş alalım. Evet, evet, evet.
Şöyle.
Geniş alacağız. Dönüyoruz. Kurtarıyoruz. Evet. Direksiyonu toplayalım. Sağ yapalım. Evet. Kurtarıyor efendim.
Yani bence bayağı yüksek araç kullanmak hep çok keyifli diyorlardı ya, bence de öyle olmalı.
Hı hı.
Koltuğumuzu kaptırmayalım mı? <laughs>
Yani hiç fena olmaz aslında bazen böyle arada.
Değil mi? Yolculuklara çıkmak gerekiyor.
Kesinlikle ben zaten biliyorsunuz çok fazla yolculuk yapıyorum.
Hı hı.
Ama kaptan koltuğu da hiç fena fikir değil.
Evet.
Geniş alıyoruz kaptanım.
Evet, geniş alıyoruz.
Soldan bas sol.
Ha, sola döneceğiz.
Solda solda. Yavaş yavaş.
İrem yavaş.
Nereye? Ha.
Lastiğe yapın.
Sola yapalım. Bir şey olmaz. Tamam. O geri bırakmaz. Evet.
Evet, burada aynaları kullanma konusunu biraz pas geçmişiz ama anladığım kadarıyla biraz daha Mercedes'in bu
Yani.
Düz gidelim, geri geliriz.
ayna işini devam ettirmesi lazım.
Değil mi? Biraz daha büyütmesi gerekiyor.
Yani yüksek araç diye aynadan vazgeçilmesin.
Hı hı. Aynasız planlıyorlar değil mi?
Evet evet, şu anda bir aynasız plan var ya.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım. Geri dönüşümüzü alalım. Bir daha geri dönelim. Yoksa ha buradan mı çıkacak mıyız?
Yok yok, çıkalım artık.
Öyle mi?
Akşam da programımız var. Oraya da geç kalmamak için.
Hı hı.
Sol yapıyoruz. Sol yapalım. Aynen o şekilde. Evet.
Ha?
Basıyor. Gaza basalım. Sıkıntı yok. Yavaş. Çok güzel. Devam. O şekilde hiç direksiyon kırmayın. Kırmayın efendim, kırmayın.
Ama kırmazsam sanki olmuyor. Oluyor.
Ağır ol. Frene basalım. O tarafa bir kontrol edin.